Evet sevgili dostlar, rüyada altın satmak ne anlama gelir, ne demektir? Rüyada altın satmak bir anlam taşır mı? Rüyada altın satmak iyiye mi işarettir? Rüyada altın satmak hayatımı etkiler mi? Rüyada altın satmanın yorumunu yapmadan önce hayırlara vesile olur diyerek rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyorum. Evet sevgili dostlar, rüyada altın satmak birçok tabiri vardır ama en iyi rüya tabirleri, rüya yorumları güvenilir kaynaklardan edinilen bilgilere göre rüyada altın satmak ne demek? Zahmet çekerek hayalini kurduğu onura ve zahmetlerinin ilk meyvesini alarak hayalini kurduğu büyük güce, sıkıntı sonrasında ulaştığı berekete, meşakkatle birlikte hasret duyduğu az olan kazancının artacağına delalettir. Olumsuz olarak bakılacak olursak bu rüyanın tabirine, yorumuna, altın satmak ne demek? Kaybettikten sonra hak edilen saygınlığına kavuşacağına, zamanla hasret duyduğu, özlem çektiği feraha ulaşacağına, erişeceğine, zahmet çekerek elde ettiği, çok beklediği, bereketle çok beklediği daha iyi kazanca, zorluk çektiği zamanların ardından ulaştığı kazanca, ümitsizlikten sonra hayalini kurduğu az olan kazancının artacağına, çektiği zorlukların meyvesini alarak hak ettiği şana delalettir. Rüyada altın satmak yorumu tabirini yaptık. Hayırlara vesile olur diyerek bir başka rüya yorumunda buluşmak üzere.